Philips üç yüz kırk iki B bir C monitörle beraberiz. Bakmayın monitörde oyun açtığıma, ben anlatırken bir görüntü olsun istedim. Az buçuk referans olsun kafanızda diye. Aslında bir oyun monitörü değil, boyutlarından da anlayacağınız üzere. Monitörün en sevdiğim yönünü anlatarak başlamak istiyorum videoya. Bakınız dostlar. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Burada bitti ya. Çeviriyorum, çevirmeye devam ediyorum. Çevirmeye devam ediyorum. <laughs> Çevirmeye devam ediyorum. Buraya kadar geliyor. Tam bir tur olacak şekilde çok rahat bir şekilde monitörü çevirebiliyorum. Monitörü kendime döndürmek için, size döndürmek için kaldırmama gerek kalmıyor. Hoş kaldırılacak gibi de değil. Tam on bir nokta otuz iki kilogram ağırlığında bir monitörden bahsediyoruz. Ama durduğu yerde gerçekten harika. Kafanıza göre hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi madem fiziksel özellikleriyle başladık, öyle devam edelim. Onları bitirelim. Sonrasında diğer özelliklere, teknik özelliklerine, panelle ilgili özelliklere geçeriz. Dostlar komple dönüyor. Onun dışında bir de böyle bayağı bir aşağı inebiliyor. Masayla arasında çok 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 az mesafe kalıyor. Böylece kafanıza göre, masanıza göre, sandalyenize göre bunu çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu yönüne de bayıldım. Ağırlık demiştik. En yüksek moda tekrar alayım. Bakınız en yüksek moddayken dahi, yani en dengesiz olması gereken moddayken dahi standı ve ağırlığı öyle iyi ki masayı salladığınızda öyle zangırdayan, tamamen kendini kaybeden bir durum söz konusu değil. Çok dengeli. Bir süredir monitörü kullanıyorum. Bu yönüyle monitörü çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ürünün standıyla beraber boyutları sekiz yüz yedi çarpı altı yüz bir çarpı iki yüz elli milimetre şeklinde. Standsız olarak monitörün kendisi yedi nokta altmış iki kilogram, ambalajla koli ile beraber toplam ağırlıksa on beş nokta sıfır beş kilogram. Şimdi monitörü şöyle ortaya bir yerlere alayım. Bakınız şöyle şu kadar yukarıya doğru eğebiliyorsunuz. Bu bayağı bir yukarıya eğmek anlamına geliyor. Bu haldeyken yukarı kaldırayım. Çok güzel bir açı verebiliyorsunuz. Aşağı doğru da bu kadar eğebiliyorsunuz. Aşağıya doğru eğimi çok fazla değil. Ama o da gayet yeterli. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım kullanımım boyunca. Size eğimi şöyle de göstermek isterim. Bakınız yukarıya doğru bu kadar. Aşağıya doğru da bu kadar. Monitörde ayakta şöyle kabloları toparlamak için bir bölüm var. Bu bölümden kabloları geçirebiliyorsunuz. Bu sayede kablo karmaşasını mümkün mertebe ortadan kaldırıyorsunuz. Aynı zamanda hemen şöyle yan tarafını çevirelim monitörün. Bakınız burada U S B portları görmektesiniz. bir, iki, üç, dört tane U S B portu var. Kutudan böyle bir U S B ara birimi de çıkıyor. Bu ara birimi buraya takıp diğer ucu bilgisayara takıp bilgisayarınızın desteklediği watt'a kadar olmak üzere buradaki uçlarla şarj edebiliyorsunuz. Dostlar şimdi gelelim temel özelliklere. Şu aradan kendimi size göstermeye çalışacağım. Monitör iki bin beş yüz altmışa bin seksen çözünürlüğe sahip. Yani aslında dikey baktığınızda Full H D monitör çözünürlüğüne sahip ama zaten dikey boyutu da Full H D monitör boyutlarında hemen hemen. Dolayısıyla herhangi bir piksel sayma, öyle pikselleri çok yakından görme gibi bir sorun yaşamıyorsunuz. Zaten şöyle uzunlamasına iki bin beş yüz altmış tane pikseli var. dört K'lık bir monitör değil, Quad H D'lik bir monitör değil. iki bin beş yüz altmışa bin seksen. Hani şöyle düşünebilirsiniz, uzunlamasına iki K gibi Diklemesine ise bin dört yüz kırk değil bin seksen p, diklemesine ise Full H D gibi düşünebileceğiniz tarzda bir monitör olduğunu söyleyebilirim. V A panel kullanıyor. I P S panellerle T N paneller arasında gibi düşünebilirsiniz. Bunu I P S panellere oldukça yakın bir renk başarımı var. Zaten renk konusunda da epey desteğe sahip bir monitör. N T S C gamutun yüzde seksen birini kapsıyor. S R G B'nin yüzde doksan altısını kapsıyor. Adobe R G B'nin de yüzde seksen birini kapsıyor. Bu monitörle renkler konusunda çalışma yapmak istiyorsanız tam anlamıyla profesyonel olmamak üzere size gerekli desteği sağladığını söyleyebilirim. Zaten biliyorsunuz profesyonel monitörler bunların çok ötesinde inanılmaz fiyatlara satılan monitörler. Ama bu monitör yarı profesyonel diyebileceğiniz işlerde gayet kolay kullanılabilir. Örneğin benim gibi YouTube videoları hazırlıyorsanız ya da ufak tefek fotoğraf düzenlemeleri vesaire yapıyorsanız panelden kesinlikle memnun kalacağınızı söyleyebilirim. Aynı zamanda şu uzunluk dolayısıyla özellikle kurgu yaparken gayet rahat ediyorsunuz. Kurgudaki o zaman çizgisini bu uzun monitör sayesinde gayet rahat yönetebiliyorsunuz. Bu yönden de fiyatına göre baktığımızda oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani YouTube videoları hazırlayan arkadaşlarım bu monitörü tercih edebilirler. Oyun konusuna geldiğimizde bu monitör dört milisaniye griden griye gecikme değerine sahip. Oyuncu arkadaşlarımız için dört milisaniye bir tık yavaş olsa da hiç oyun oynatmaz değil. bir milisaniyeler kadar başarılı olmamakla beraber turnuva düzeyinde bir oyuncu değilseniz yeterli olacaktır. Saniyede gösterdiği kare sayısı standart monitörler gibi altmış tane değil. altmış hertz değil, yetmiş beş hertz bir monitör. yetmiş beş hertz destekliyor. Bu da bir artıdır oyun açısından. Gel gelelim tabii ki yüz kırk dört hertz destekleyen, yüz altmış beş hertz destekleyen monitörler gibi saf bir oyuncu monitörü demememiz gerekiyor. Bu normalde ofiste ve evde profesyonel anlamda kullanılabilecek monitör. Oyun monitörü değil ama oyun konusunda da hiç oynatmaz demiyoruz. Bir monitör aldığınızda işte ben oyun için şu ayrı monitörü kullanayım, iş yaparken, kurgu yaparken şu ayrı monitörü kullanayım demiyorsunuz genel olarak. O yüzden her ikisini birden belli bir yere kadar karşılayabilir. Profesyonel işlerde daha yüksek oranda, oyun konusunda bir tık daha alt oranda karşılar. Ama dediğim gibi ama karşılar mı? Karşılar. Özellikle V A panelin sağlamış olduğu o güzel renkler oyun konusunda cezbedici olacaktır. Mesela işte Witcher üç gibi böyle manzaraların, görsellerin falan etkileyici olduğu oyunlarda buradaki renk başarımının sizi memnun edeceğini söyleyebilirim. Monitörle ilgili çok temel şeylerden bir tanesini size ancak şimdi söyleyeceğim. Gerçi monitörün adından da çıkartabileceğiniz bir şey bu büyük ihtimalle. otuz dört inçlik bir boyuta sahip monitör. Oldukça iri bir monitör. Zaten benle de kıyasen görebiliyorsunuz. Pek çok farklı monitör inceledim. Diğer monitör incelemelerimizin linklerini de aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Onlara da bakabilirsiniz. Onlarla da kıyaslama şansınız var. otuz dört inçlik böyle geniş bir monitör. Benim masamda benle kıyasladığınızda bu şekilde görünüyor dostlar. Ve tabii kavisli bir monitör. Kavis oranını şöyle size göstermeye çalışayım. bin beş yüz R, bin beş yüz radiusluk bir kavise sahip. seksen iki P P I'lik bir piksel yoğunluğuna sahip monitör ve üç yüz kandela metrekare bir parlaklığa sahip. Parlaklığı ilgili ben size rakamlardan öte deneyim noktasında şunu söyleyeyim. Ben gündelik kullanımımda Parlaklığını yüzde seksenin üzerine çıkartmadım. Gayet yeterli buldum. Kapalı ortamda yüzde yüzlük parlaklığa ihtiyaç duyacağınızı pek sanmıyorum. Arkanızda pencere falan varsa belki ihtiyaç duyabilirsiniz. Parlaklık konusunda gayet tatmin edici olduğunu söyleyebilirim panelin. Monitörde flicker free özelliği var. Love Blue modu var. Gözünüzü yormaması açısından aynı zamanda Easy Read, kolay okuma moduna da sahip monitör. Monitörün girişlerine çıkışlarına geldiğimizde dostlar bir tane DisplayPort bir nokta ikisi var. Bir tane H D M I iki nokta sıfırı var. Bir tane de H D M I bir nokta dördü var. Bu arada monitör üzerinde yer alan U S B çıkışları da U S B üç nokta iki destekliyor dostlar. dördü de U S B üç nokta iki standardında. Monitör üzerinde bir de kulaklık çıkışı mevcut. Monitör üzerinde bulunan U S B'ler ve kulaklık çıkışı kablo karmaşasını çözmek açısından epey avantaj sağlıyor. Dostlar monitörde P I P ve P B P modu var. Yani monitör içerisinde iki farklı bilgisayar çıkışından görüntüyü görüntüleyebiliyorsunuz. Ancak monitörün çözünürlüğü çok yüksek olmadığı için, yani boyutlarına kıyasen aslında küçük bir çözünürlüğe sahip olduğu için, dört K gibi bir çözünürlüğü olmadığı için iki farklı bin seksen p'lik mesela görüntü elde etmeniz mümkün değil. Dolayısıyla iki farklı bilgisayardan gelen görüntüyü burada kullanmak çok da tatmin edici olmayabilir. Ama böyle bir destek var mı? Var. Bu monitör birebir iki tane bin seksen p'lik monitörün sağladığı çözünürlüğü sağlamıyor. Birebir onların sağladığı boyutu sağlayabilir, boyutunu kıyaslarsanız eğer. İki tane küçük boyda bin seksen p'lik monitörün sağladığı fiziksel boyutu sağlayabilir ama piksel yoğunluğunu sağlamayacaktır. Onu söylemem gerekiyor. Gel gelelim tek başına bir çözüm olarak işte tek güç kablosuyla, tek işte görüntü aktarım kablosuyla böyle geniş bir alan, yine belli oranda yüksek bir çözünürlük sağlayabiliyor olması fiyatını da göz önünde bulundurduğumuzda oldukça avantajlı bir yere getiriyor monitörü bu amaçla kullananlar için. Güç kablosundan da bahsetmişken monitöre doğrudan güç kablosu takıyorsunuz dostlar. Üzerinde doğrudan iki yüz yirmi volt girişi var. Harici bir adaptör söz konusu değil. Burada güç kablosunu görmektesiniz. Aynı zamanda güç kablosunun yanında bir tane açma kapama anahtarı var. Bu sayede monitörü kullanmadığınız zamanlarda anahtarı sıfır konumuna getirip güç tüketimini tamamen sıfırlayabiliyorsunuz. O çok küçük sıfır noktalı wattlarda dahi güç tüketimi olmamasını sağlayabiliyorsunuz. Monitörün menüsünde joystick yok, tuşlar var. Kullanımı oldukça basit. Türkçe dil desteği de mevcut. Menüsü üzerinden monitöre dair pek çok ayar yapabiliyorsunuz. Genel deneyim olarak bahsetmem gerekirse menü kullanımını sevdiğimi, basit ve yeterli bulduğumu söyleyebilirim. Monitör Philips'in verdiği değerlere göre ekonomik modda yirmi bir wattlık bir güç çekiyor. Normal kullanımda ise yirmi beş nokta altmış beş wattlık bir güç tüketimine sahip. Monitör güç tüketimi ile ilgili olarak A sınıfı enerji etiketine sahip. Monitörün arkasında yüz çarpı yüz milimetrelik VESA bağlantı noktası var. Eğer duvara veya herhangi bir yere sabitlemek isterseniz o noktayı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Kensington kilidine de sahip. Güvenlik açısından kuruluşlar, kurumlar Kensington kilidini kullanmayı tercih ederlerse Böyle bir opsiyon monitör üzerinde mevcut. Monitörün üzerinde parlama önleyici tabaka var. iki H ve yüzde yirmi beş mat şeklinde belirtmiş Philips bu parlama önleyici tabakayı. Yine ben kişisel deneyim olarak bahsedeceğim bundan size. Şöyle de bir göstermeye çalışacağım. Bir şeyler yansıyacak mı acaba ekrana bilmiyorum. Monitör böyle matları, mat yüzeylerin pürüzlü bir dokusu olur ya, böyle pürüzleri böyle nokta nokta hissedersiniz. Öyle bir dokuya sahip değil. Yani şöyle söyleyeyim, mat kaplama var demeseler aslında öyle bir şey belki fark etmeyebilirsiniz bile. Oldukça parlak bir yüzeye sahip. Bu görüntü kalitesini bozmuyor. Böyle olmasını ben kendi adıma çok sevdim. Ama aynı zamanda kendinizi de ekranda görmüyorsunuz. Yani oradaki o mat kaplama gerçekten işini tam anlamıyla yapıyor. Hem kendinizi görmüyorsunuz, yansıma yapmıyor. Hem de görüntü kalitesini bozmuyor. O yüzden kaplama konusunda da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Dostlar, monitörde Adaptive Sync desteği var. Bu sayede A M D ekran kartlarında FreeSync'i kullanabileceksiniz. Bu monitör şu an görüntüyü R T X üç bin yetmiş ekran kartından alıyor ve DisplayPort'la bağlı G-Sync'te destekliyor. Biliyorsunuz Nvidia'nın yayınladığı bir güncelleme vardı. Epey de oldu. Bu güncelleme sonrasında DisplayPort'la bağlandığınız ekranlarda eğer FreeSync, Adaptive Sync desteği varsa bu monitörlerin bir kısmında en azından G-Sync desteğinin de olacağını söylemişti Nvidia. Bu monitörde direkt benim denememde G-Sync desteğine sahip olarak görünmekte. Yani bu monitörle hem A M D ekran kartlarında FreeSync'i hem Nvidia ekran kartlarında G-Sync'i kullanabileceksiniz. Nvidia için özellikle DisplayPort kablosu kullanmanız gerektiğini tekrar hatırlatayım. Normalde FreeSync ya da Adaptive Sync destekli olarak satılan bu şekilde aldığınız monitörlerde G-Sync desteği var mı? G-Sync desteği varsa nasıl çalıştıracaksınız? Bununla ilgili bir rehber video hazırlamıştık. O videonun linkini de açıklamada bulabilirsiniz. İsterseniz oradan izleyip bu monitörde G-Sync'i nasıl aktif hale getireceğinizi görebilirsiniz dostlar. Şimdi toparlamak gerekirse bu monitör kimlere hitap eder? Ben monitörü ofiste veya evde profesyonel işlerde kullanacağım. Excel tablosu kullanacağım, işte ofis uygulamaları kullanacağım. Düğün videoları gibi işte videolar hazırlıyorum. Bu yüzden bana kurgu programları gerekiyor. İşte o geniş monitör ölçüsü kurgu programlarının işine yarayacak. Renklerin doğruluk oranının yüksek olması veya paneldeki renk başarımı benim bu görsel düzenlemelerde işime yarayacak diyorsanız bu monitörü tercih edebilirsiniz. Sunduğu özelliklere göre fiyatının iyi olduğunu ve aslında fiyat performans monitörü olduğunu söyleyebilirim. Eğer fiyat performans monitörü arıyorsanız bu özellikleri sağlayan yine bu monitörü tercih edebilirsiniz. Tüm bunları yaparken işte dört milisaniye gibi çok da yüksek olmayan bir griden griye gecikme süresi sayesinde yetmiş beş hertz gibi altmış hertz üzerinde olan bir hıza sahip olması sayesinde ve işte G-Sync, Adaptive Sync, FreeSync desteği sayesinde oyun noktasında da hiç oyun oynatmam değil, benimle gayet güzel oyun da oynayabilirsin diyen bir monitör. Turnuva düzeyinde, çok rekabetçi düzeyde olmadığı sürece. Eğer sizin beklentileriniz de bu özellikler, monitörün bu sunduğu şeyler kesişiyorsa dostlar, siz de bu monitörü satın alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa sorularınızı yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Monitörü beğendiniz mi, sevdiniz mi? Eleştirileriniz varsa nelerdir? Bunları yorum bölümüne yazabilirsiniz dostlar. Şimdilik bu konuyla ilgili, bu güzel monitör arkadaşımızla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere.